Hoş geldin abi. Bravo abi.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Türkler geliyor.
Şampiyon olduğum için çok mutluyum, çok gururluyum. Allah'a şükürler olsun ki ne nasip oldu. Başkanımıza verdiği desteklerden, emeklerden dolayı çok teşekkür ederim. Teşekkürü borç bilirim. Allah'ın izniyle bu güzel bir başlangıçtı. Daha iyi, daha güzel başarıları başaracağımıza inanıyorum.
Olimpiyatlarda madalya gelir mi ileride?
Allah'ın izniyle gelecek. Çok güzeldi, çok mutlu oldum. Ve bir kez daha onure ve gurur duydum.
El sallayalım.